Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir tığ işi modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim size şöyle. İplerim Nako'nun süper ince ipleri arkadaşlar. Şöyle tığ numaram da bu şekilde. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Krem ipimle başlıyorum. Şöyle sıkılama zincirimi çekerek başlıyorum. Modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 ve 4. Evet, bana bu kadar zincir yeterli modeli anlatabilmek için. Hemen şöyle dönmek için de bir zincir daha çektim. Şöyle ikinci zincirime batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum. Şöyle sırasıyla bu sıramız sık iğneden oluşacak. Daha doğrusu modelimiz sık iğneden oluşuyor. Şöyle ben şimdi size modeli anlatabilmek adına bir miktar zincir çektim. Siz ne yapacaksanız ona göre zincirinizi çekmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi model 4 ve katlarından oluşuyor. Bu şekilde sayarak zincirinizi çekerseniz modeliniz daha muntazam olacaktır. Şöyle ben sıra sonuna kadar geleyim. Daha sonra devam edelim. Evet, şöyle ilk sıramı oluşturdum. Sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çekiyorum. Modeli çeviriyorum. Şöyle ilk sık iğneme batıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum. Yine şöyle sırasıyla sık iğne yaparak devam ediyorum. İki sıra krem ipimle sık iğne yapacağım. Daha sonra diğer ipime geçeceğim. Renk değişikliği yapacağız. Toplamda 4 sıra sık iğne yapacağım. Ben şöyle sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum.
Evet, iki sıra sık iğnemi yaptım. Şimdi sonuncuyu şöyle alıyorum. Kapatmadan diğer ipime geçeceğim. Şöyle ipimizi buraya sabitleyelim. Şöyle bir zincirimi çektim, ipimi sabitledim. Şimdi bunu da şöyle arada yok etmek için şu şekilde gizleyeceğim. Şimdi ilk sık iğneme bakın şurası. Sık iğne yapıyorum önce. Tekrar şöyle sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu arada ipimizi de burada gizlemiş oluyoruz. Evet, bakın ipimizi de bu şekilde gizlemiş olduk. Şimdi bu rengimle de yine iki sıra sık iğne yapacağım. Ben sık iğnelerimi yapıp geliyorum. Evet, şöyle 4 sıra sık iğnemizi yaptık. Şimdi şöyle sonuncuya da batıyorum. Burayı kapatmadan ip değişikliği yapıyoruz. Kreme geçiş yapıyorum. Şöyle krem ipimi yukarıya aldım. Bir zincirimi çektim. Modeli çevirdim. İlk sık iğneme sık iğne yapıyorum tekrar. Yine şöyle ikinciye ve üçüncü. 3 tane sık iğnemi oluşturdum. Şimdi modeli kuracağız. 1, 2, 3. Şöyle dördüncü ile üçüncünün arası, pardon 1, bakın şurada bir tane var, ipimi yukarı aldığım için 1, 2, 3, 4. Şu 4 ile 5'in arasına, yani şuraya batıyoruz bakın. Batıyorum, çıkarıyorum. Bu şekilde. Şimdi zaten bunun arkasındakini atlıyoruz. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğne yaptım tekrardan. Yine alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle dördüncü ile beşincinin arası. Tığımı şöyle ipimi çıkardım. Bu şekilde arada 3 tane sık iğne var bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. Şöyle sırasıyla devam edeceğim. Sık iğne yaparak yine devam ediyoruz. 2, bu da 3 oldu. Tekrar şöyle 1, 2, 3, 4. ile 5.'nin arası arkadaşlar. Şöyle, yani şu şekilde de diyebiliriz. Bir sonraki sıranın altı.
Tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğnemi oluşturdum. Hemen şöyle dördüncünün altından ilmek çıkarıyorum. Yukarıya doğru. Tekrar 1, 2, 3. Yine şöyle dördüncünün altından beyaz olan yerden şöyle ilmeğimi çıkardım. Tekrar 1, 2 ve 3. Yine şöyle dördüncünün altından ilmek çıkarıyoruz. Arada kenarda bir tane kalmıştı. Yine buraya da sık iğne yapacağım şöyle. Evet, ilk sıramız bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi devam edeceğiz. Bir zincir çekiyorum. Modeli çeviriyorum. Yine şöyle sırasıyla sık iğne yapacağım. Bu sırada başka bir işlem yapmıyoruz. Sadece sık iğne olarak başa geçeceğim. Modelimiz sadece sık iğneden oluşuyor arkadaşlar. Evet, ben başa kadar geçip geliyorum. Başa kadar geçtim. Şimdi sonuncuyu yapmadan şöyle kapatmadan renk değişikliği yapıyorum yine. Bu şekilde diğer ipime geçtim. Bir tane zincirimi çektim. Modeli de çevirdik. Şöyle ilk sık iğneme sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ilk sık iğnemi yaptım. Şimdi ikinci sıradan bakın şuradan yine aynı rengimden şuradan batıyorum bakın. Modeli bu sefer aralara kaydıracağız. Şimdi yine sık iğne yapıyorum. 1, 2, bu da 3 oldu. Şimdi bakın yine şuradan ilmek çıkaracağım. Ve bu şekilde modeli aralara kaydırmış oluyoruz. Renkli ipimizle yine 1, 2, 3. Tekrar sıradakinden şöyle hemen altından yine aynı renginden şöyle ilmeğimizi çıkardık. Tekrar 1, 2 ve 3. Yine şöyle hemen altından kendi renginden ilmek çıkarıyoruz sırada. Aralarda üçer tane sık iğne olacak her zaman. 1, 2, şöyle 3. Yine dördüncünün hemen altından ilmek çıkarıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar şöyle bakın dördüncünün hemen altından zaten böyle orta kısmına denk geliyor. Zincirimi çektim ve kapattım. 1, 2, şöyle de 3. Evet, bu sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi bakın şöyle modelin iki tarafını da göstereyim size. Bu modeli iki taraflı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum, modeli çeviriyorum tekrardan. Yine şöyle bu sırada başka hiçbir işlem yapmayacağız. Sadece sık iğne ile geçeceğiz. Krem ipimizle bir sıra daha yaptıktan sonra modelimiz daha iyi anlaşılacak. Ben şimdi bu sırayı tamamlayayım. Daha sonra krem ipimle diğer modelimizin yani sırada bakın şöyle bir dahaki modelimiz şu araya denk geleceği için o zaman model daha da güzelleşecek. Ben şimdi bu sıraya geçip geliyorum. Evet, sıra sonuna kadar yine geldim. Şimdi sonuncuyu batıyorum. Şöyle ipim ayrıldı. Krem ipime geçiyorum tekrar. Krem ipimi yukarıya aldım. Bir zincir çektim. Modeli tekrardan çevirdim. İlk sık iğneme sık iğne yapıyorum. İkinciye sık iğne yapıyorum. Üçüncüye sık iğne yapıyorum. Renkli ipimizle başta bir sık iğne ile başlıyoruz. Krem ipimizle 3 sık iğne ile. Şimdi bakın dördüncü sık iğnemin hemen altından krem olan ipimin arasından yine şöyle çıkardım ilmeğimi. Tekrar 1, 2, 3. Yine sıradakinden ilmek çıkarıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum.
Yine şöyle dördüncünün hemen altından tığımı geçirdim ve ilmeğimi çıkardım. 1, şöyle 2, şöyle de 3. Dördüncünün hemen altından. Yapımı çok kolay bir model. Sık iğne olmasına rağmen gayet çabuk ilerliyor. Yine 3 tane sık iğnemi yaptım. Dördüncünün hemen altından ilmeğimi çıkarıyorum. Yine şöyle 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptım. Dördüncünün hemen altından bakın şöyle uzatmış olduğumuz krem ipler hep şöyle peş peşe gelecek. Son ilmeğime de şöyle battım. Yine bir zincir çekerek şöyle devam edeceğiz. Evet, şimdi bakın burası modelin normalde arka kısmı. Burası da ön kısmı oluyor. Evet, bundan sonra daha devam etmeme gerek yok. Zaten model kendini tekrar edecek. Ben size şimdi kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Orada modelimiz daha güzel anlaşılacaktır. Evet arkadaşlar, bu da kamera arkasında yapmış olduğum büyük parça. Bence kremle bu rengin uyumu çok da güzel oldu bu modelde diye düşünüyorum. Bakın modelimizin ön kısmı bu şekilde. Arka kısmı da bu şekilde oluyor. Yani bu taraf ayrı bir model gibi duruyor. Burası da daha bir ayrı gibi duruyor. Evet, modelimiz bu şekildeydi. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz ondan bahsedeyim size. Bu modelden bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çünkü iki taraflı da kullanılabilecek bir model. Yani bebek battaniyesi yaparsanız astar istemez. Yelek yapabilirsiniz. Çok güzel süveter olur, hırka olur. Çok amaçlı kullanabilirsiniz. Evet. Umarım anlaşılır bir anlatım olmuştur. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.